Evet arkadaşlar, RDR'de bütün dünyayla savaşıyoruz. Durduk yere gene. Bak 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 geliyor. Lan. Ya yedin eşyatı, yat aşağı şimdi koçum. No, nereye kaçıyor? Hı? Son of a bitch. Bağırma lan. Evet arkadaşlar, itoğlu itin bağırışını görüyorsunuz. Gel. Gel aslanım benim. Gel. Heh, yedin headshot'ı, yat aşağı. Ha? Ha? What did you say? What did you say, son of a bitch? <laughs> Evet, aptalın dirilişini izleyin. <laughs> Evet arkadaşlar, it oğlu it çıldırdı. Baba çaktırmadan geliyor polislerin arasından. Evet, geldiği gibi yattı aşağı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz it oğlu itleri. Nasıl çıldırıyorlar. Durup dururken beni bağlayıp öldürmeye çalıştı bu ipneler. Bak şimdi nasıl onların hakkından geliyorum. Evet, beni bağlamaya çalıştı. Görüyorsunuz köpek gibi öldü.
Don't talk on monkey, please.
Gönderi.
Talk on normal language, please.
Gönderi. <laughs>
Thank you, thank you.
Evet. Oo, dayak yiyoruz, dayak yiyoruz. Ve derken evet, bunu da öldürdük. Evet, görüyorsunuz böyle şerefsizler her zaman oyununuzda çıkabilir. Evet, bu salağı gördüğünüz gibi 5. öldürüşüm falan ya da 6, hatırlamıyorum. Malın teki zaten, tipe bakarsanız anlarsınız.
Evet, 7 headshot'ı oturdu aşağı. Görüyorsunuz aptalı. Geri zekalı. Sis var, gözükmüyor. Oo, vurdun şu an kanka. Vuruyor lan abi. Evet, salağı gördünüz. Avantaj onda olmasına rağmen gene de beni vuramadı. Çünkü mal. Var mı başka? Evet arkadaşlar, oyununuza her zaman böyle gerizekalılar gelebilir. Bunları öldürmeniz basittir. Bunlar çünkü salak. Durup dururken saldırır size. Evet, <laughs> böyle 7 headshot'ı oturdu aşağı. Baba geldi gene. Evet, böyle 7. Oturdu aşağı tekrardan. Doymuyor. Dayağı doymuyor ibne. Hani tonikten falan da değil ha. Vuramıyor gerizekalı. Geliyor bir de artistik yapıyor. İşte arkadaşlar böyle aptalları böyle öldürmeniz gerekiyor ki şımarmasınlar. Ve hala da üstüme gelmeye çalışıyor beni öldürecekmiş gibi. Gördüğünüz üzere oyundan çıktı. Bakın artık haritada gözükmüyor. Bakayım. Aynen gözükmüyor. Haritada falan da yoklar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Normalde böyle bir video çekmeyecektim ama aptalın biri bana bulaştı. Evet, bakayım bu o mu? Yok, bu o değil. Herkese hayırlı günler.